Hey. Şimdi bu köpek vahşi bir hayvansa ben bu hayvana zarar verdiğim için bana saldırması lazım. Hatta şöyle yapayım. Bir dakika. Ha, ha. Bana niye saldırmadı? Ha, bu hayvanların en büyük vahşi olmasının sebebi sahipleridir ve insanlardır. Ben her zaman şunu söylerim. Türkiye'deki hatta dünyadaki en tehlikeli türlerden bir tanesi insan türüdür. Bunu da bir hayvan neslinin yok edilmesinden anlayabiliriz ya da bir neslin yok edilmesinden anlayabiliriz. Ben tecavüz eden bir hayvan görmedim. Tecavüz eden ya da kafasını kesen ya da çocuklara işkence eden bir hayvan da görmedim. Ama insan maalesef çok gördüm. Dediğim gibi tehlikeli hayvan yoktur. Tehlikeli yetiştiren ya da tehlikeli olmasına sebep olan insanlar vardır. Öpücük baba. Hani ben onu ısırdığım zaman bile hatta haberlere bile çıktım pitbull ısıran adam diye. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim, dediğim gibi hiçbir zaman tehlikeli bir hayvan yoktur. Tehlikeli yetiştiren ve tehlikeli olmasına sebep olan insanlar vardır. İnsanlar kendilerini düzelttiği zaman hayvanlar da kendini düzeltecektir ve ona göre saygı duyacaktır. Hop. Ayta. Kendini hala bebek zannediyor. <laughs> Ha bak benim şu an elim ağzımda. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. İndir. Askeri sürünüş kararı. Marş marş. Sürünerek. Sol. Sol. Sol, sağ, sol. Tekrar. Sürün. Sol. Sol. Sol, sağ, sol. Kalk. Bekle. Hamamda karılar nasıl bayılıyor göster. Nasıl bayılıyor hamamda karılar? Nasıl bayılıyor hamamda karılar göster. Aferin sana. Gel.
Evet.
Öpücük. Aferin. Sağ yanak. Aferin. Bekle. Banka çık. Totonu aşağı indir. Sayı sayıyoruz. Söyle. Söyle. Aferin. Bu kaç? Aferin sana kızım benim. Aman or. Eşlik et bana. Canım ormancı. Daha çok. Sol. Sol, sağ, sol. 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 Hamamda karılar nasıl bayılıyor? Nasıl bayılıyor hamamda karılar? Aferin sana. Bir de kıçını salla biraz. Kıçını da salla. Salla kıçını da. Hayır hayır. Daha güzel. Yukarı. Tekrar. Tekrar. Dön bu tarafa. Tekrar. Tekrar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sakin, sakin. Şşş. Yukarı. Hop.
Ah, ben sokayım ağzımı eline. Hadi ısır elimi, ısır elimi hadi. Bak elimi ağzına soktuğum zaman bile geri ittirebiliyor. Çünkü onun el olduğunu biliyor. <laughs> Onun farkında. Eşek. Eşek. <laughs> Bak vurmamam için eliyle yapma. Çak beşlik. Çak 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 çak. <laughs> Buraya mı? Tokatlayayım mı? Ne? <laughs> Tabii hayvanlara karşı farklı bir iletişimim var. Zaten normalde de rehabilitasyonla uğraşıyorum. Bana gelen genelde çoğu hayvan ya davranış problemleri oluyor, ya agresif dediğimiz ya da maalesef insanların tecavüzüne uğramış hayvanlar oluyor. Ve bu hayvanlar da bana zaten sosyalleşme için geliyor. Bunu insanlar söylüyor, ben demiyorum tabii de hani hayvanlar köpeklere fısıldayan adam diye. Bu insanların bana sunmuş olduğu bir takdir. Bu da tabii beni memnun ediyor. Ama tabii dediğim gibi hayvanlarla iletişimim çok farklı. Bu sadece normal hayvan değil, yabani hayvanlarla için de öyle.
Tiny ile.
Tiny on üç yıldır benimle. Şubat ayında tam on üç yaşına girecek. Ama Tiny'nin soyu yaklaşık yirmi yıldır benimle. İşte annesi olsun, anneannesi olsun. Tam on üç yıldır Tiny benimle beraber yaşıyor. Bekle. Otur. Şımarma.